Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı videosu çekiyoruz arkadaşlar. üç kanal tanıtacağım. Ee, yani şimdi bitiş ekranına koymamız için dört öge koyabiliyoruz. Bir de video e, koymamız şart yani. O yüzden üç kanal koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu kanallar yani abone olun bence yani. Arkadaşlar videomuza geçelim şimdi. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kanalımız arkadaşlar Muazzam Üçlü. Arkadaşlar bu kanalda da şeyle tanıştık işte, yorumlarda falan. Böyle videolar var. İşte hakkında da daha kaliteli ve güzel içerikler için kanalımıza abone olup videolarımıza like atabilirsiniz. İşte benden abonesi çok arkadaşlar. Yani bu abone istiyordu. Ben de reklamını yaptım işte. Bu iki yüz otuz dokuz abone arkadaşlar. Bunu arkadaşlar iki yüz elli abone yapsak yani güzel olur aslında. iki yüz elli abone olsa güzel olur bence. Arkadaşlar abone olun. Bu kanala abone olun arkadaşlar. iki yüz elli abone olsun bu kanal, hadi. Hadi lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kanalımızda Muhteşem İkili Bayraklar kanalı. Bu da benim arkadaşımın, sınıf arkadaşımın kanalı yani. Eski sınıf arkadaşım. Hem eskiden de e, aynı sınıftaydık. Şimdi de aynı sınıftayız. Ne oldu? Videosu yüz tane var arkadaşlar. yüz tane video bayağı çok. Açıklamada merhaba arkadaşlar, Muhteşem İkili Bayraklar kanalımız. Hoş geldiniz. Ee, arka kanalımıza yazacaktı herhalde. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olun ve yeni videolar video gelsin. Yani biraz yazım hatası olabiliyor herkesten. <clears throat> Yani arkadaşlar, arkadaş yazmış. Arkadaşlar her videolara like atın. Yaptıysanız kralsınız, yapmadıysanız canınız sağ olsun. Yani biraz yazım hatası oluyor. Ben öyle yaptım. Seri abone ol bak. Bunu arkadaşlar görmemiştim ben. Yani önce yoktu. Sonradan koymuş galiba bunu. Güzel yani kanalım. <clears throat> Güzel. Şimdi arkadaşlar üçüncü kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü kanalımızda bu son kanalımız. Arkadaşlar yıkım ay, Tayfun Kaynar ismini yani Tayfun Kaynar Pınar'ı değiştirmiş. Şurada arkadaşlar profil resminde Yıkım E-Spor yazıyor arkadaşlar. Bu çok iyi Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Brawl Stars çekiyor. Brawl Stars, G T A beş, Zula çekiyormuş. Gerçek abone kasma taktiği bir çekiyor. Bunun biraz az videosu var arkadaşlar.
Arkadaşlar hani şey var ya, bunu abone ol yazmış. Arkadaşlar şey var hani bir önceki kanalda muhteşem ikili bayraklar var ya arkadaşlar. İşte o kanal yani on dokuz abonesi var. Bir sürü yüz videosu var demiştim. O kanala abone olun arkadaşlar. Onu bence o az önceki gösterdiğim kanala kaç abone yapalım? otuz abone yapalım arkadaşlar. Bu kanalda beş yüz altmış yapalım yani. <clears throat> Bu kanal beş yüz altmış abone olsun. beş yüz yetmiş olsun işte. beş yüz altmış beş yüz yetmiş abone olun arkadaşlar. Bu iki kanala yani hepsine abone olun arkadaşlar. Abone olun, yükseltelim aboneleri arkadaşlar. Bunda videoları az, bayağı bir abonesi var. Brawl Stars'ta iyi oynuyor tabii. Oyunda arkadaşlık biz. <clears throat> İşte efsane bir maç, maç üç. Önce çekiliş yapmıştı. De arkadaşımız oynatma siteleri, kanallar e, hakkında bunlar var işte. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kanallar bunlar da arkadaşlar. Yani bu kanala da abone olursunuz inşallah. Benimkine de yani olur musunuz bilmiyorum. Bunlar olun işte. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlara <clears throat> yazın arkadaşlar. Mesela sizin kanalınızı reklamını yani sizin kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ve hoşça kalın. Bye bye.